Mi canın sıkkın senin?
Bir değil, iki şey canım.
Ne onlar?
Bir annen, iki teyzen.
Biraz fazla oldu değil mi?
Biraz mı?
Devriyeniz yok mu sizin?
Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız başkomiserim.
Tamam o zaman hadi.
Bir durum var amirim. Biraz karışık.
Ne demek bu? Anlat.
Bize gelin dediniz, geldik. Kalbi bulmuşlar. Mıstım'ın hayatı kurtulacak dediniz. E geldik işte.
Biliyorum ama organı hastaneye getiren arkadaşımızı kaçırmışlar. Yani organ şu an elimizde değil.
Anne ne zaman gireceğim ameliyata? Anne bir şey söylesene.
Delirmiş bu adam.
Bilmiyorum abi. Artık hiçbir şey bilmiyorum. Ne yapacağız?
Yaptığı suç hem de büyük suç. Burada yapamayız o ameliyatı. İmkansız. Hepimizin hayatı kayar.
Peki Cem ne olacak? O ne olacak?
Cem yaşayacak. Oğlum yaşayacak, anlıyor musun?
Başka bir çocuk ölecek bu yüzden. Farkında değilsin ama o da çaresiz. Tıpkı senin oğlun gibi.
Umurumda değil. Suçsa suç, günahsa günah. O kalp benim oğlumun olacak doktor, anladın mı?
Üç saatimiz kaldı. Eğer yetişemezsek ne senin oğluna ne de başkasına kimseye yaramayacak bu organ.
Yetişecek, merak etme, yetişecek.
Sonra ne olacak peki? Kalbi oğluna taktıktan sonra ne olacak?
Hiç fark etmez. Ne olursa olur.
Yavuz'dan ne istedin be? Ne istedin?
Sakin ol biraz.
Adamın derdi Yavuz'la değil. Kalbi aldı kaçtı.
Olay yerinden ne çıkaracağız ki? Nerede arayacağız adamı?
Kalbin nakledilmesi için üç saatten az vakit var. Esas alıcı da bekliyor.
Kimin işiyse bu, bir defada bir sürü hayatı alt üst etmeyi başardı.
Hem de tek başına.
Yavuz'dan mesaj geldi.
Ne?
Ne diyor?
Bir fotoğraf göndermiş.
Bakayım şuna. Rıza Baba, Cemal bu.
Ne? Cemal mi?
Şu hapisten kaçan adam mı?
Evet o. Hemen izlemeye alalım Yavuz'un sinyalini.
Arıyorum merkezi.
Cemal ne yapıyorsun sen? Sadece kendini değil herkesi mahvedeceksin.
Gir dedim içeri. Gir!
Baba!
Oğlum. Oğlum. Çok az kaldı, kurtuluyorsun.
Cemal ne yaptın sen?
Bitecek Hülya. Bugün bitecek bu iş. Taner!
Ne kadar vaktimiz kaldığını biliyor musun?
Her şeyi biliyorum ben, her şeyi. Cem'i ameliyata hazırlasınlar. Nakli burada yapacağız.
Yapamam. Suç bu.
Ne suçu be, ne suçu? Hapisten kaçmışım ben oğlum için, ne suçu?
Cem senin oğlunsa benim de yeğenim. Ama yapamayız bunu burada. Hepimizin hayatı kayar. Hepimizin, anlamıyor musun?
Asıl sen anlamıyorsun. Ara ameliyathaneye hazırlık yapsınlar. Bak ben bitmişim, seni de bitiririm. Ara!
Arayın doktor. Bu işin dönüşü yok artık.
Oğlum. Oğlum kurtulacaksın. Senin için her şeyi yaparım. Her şeyi. Her şeyi. Her şeyi.
Baba.
Buldum. Sinyali buldum. Nereden geliyor?
Küçük Yalı'daki Şahin Hastanesi'nden. Evet, oradan geliyor. Hareket yok. Sabit durumdalar.
Tamam. Küçük Yalı'daki Şahin Hastanesi.
Ali.
Hı hı, hemen Rıza Baba.
Kime takacak bu kalbi bu adam ya?
Bir oğlu yok muydu Cemal'in?
Evet vardı ya.
Belki de onun için kaçtı cezaevinden.
Gidip alalım şu adamı. Hadi Ali bas.
Merak etme. Yavuz'a bir şey olmayacak.
Hadi çabuk ol. Hadi. Hadi. Hadi.
Bir dakika. Orhan, siz diğer tarafa, yukarıya.
Tamam amirim.
Cemal!
Rıza Baba.
Cemal yapma. Sakın aptalca bir şey daha yapma.
Başka çarem yok Rıza Baba. Çarem bitti.
Cemal, yapma.
Girin asansöre. Bu çocuk ameliyat olacak.
Yavuz!
Abi.
Gir içeri, gir içeri, gir.
gir içeri, Kurtulacaksın oğlum.
Baba!
Kal orada, kal orada dedim.
Cemal, bir yere gidemezsin.
Gelmeyin.
Teslim ol.
Cemal, bana teslim olacaksın Cemal.
Bu sefer değil Rıza Baba. Bu sefer olmam. Gelmeyin. Gelmeyin.
Ben peşinden gidiyorum.
Murat, Zeynep, Hüsnü siz ameliyathaneye hadi.
Tamam, hadi.
Cemal. Cemal dur. Cemal.
Cemal.
Görmedim, birden önüme çıktı ya.
Tamam tamam, sakin ol, geç şöyle. Geç.
Ne yaptım ben?
Oğlunuz için üzgünüz ama buraya kadar.
Asıl sahibine gidiyor kalp. Doktor.
Elbette.
Ali.
Anne ağlama tamam. Babam kurtaracak beni. Söz verdi. Kurtaracak. Neredeyse gelir. Ağlama anne.
Ah be Cemal. Ah be Laz oğlum.
Hadi arkadaşlar boşaltın burayı. Boşaltın hadi. Boşaltın.
Evet.
Oğlunu kurtarmak içinmiş hepsi.
Hapisten kaçmak, organ çalmak.
Değdi mi be öldüğüne Cemal? Değdi mi be?
Bir şey yapamazdım.
Cemal'in kan grubunu öğrenin bana.
Kan grubu mu?
Evet.
Neden?
Bir şey mi geldi aklına Rıza Baba?
Dokuda tutuyorsa oğlunu kurtarabilir Cemal. Hadi.
Hadi, hadi koş.
Durumu nasıl doktor? Mıstık nasıl?
Çok iyi geçti ameliyatı. Kalp tam oturdu yerine. Çalıştırdık, her şey yolunda.
Kurtuldu mu Mıstığım?
Evet, kurtuldu.
Allah'ım sana şükürler olsun. Siz olmasanız ölecekti oğlum. Siz kurtardınız onu.
Geçmiş olsun.
Siz kurtardınız. Kalbini kurtardınız. Mıstığımı kurtardınız.
Cem, o nasıl?
Çok iyi. Hiç merak etme, kalp uydu. Kan pompalamaya başladı bile.
Cemal. Cemal'imin kalbi.
Cemal sonunda oğlunu kurtarmayı başardı.
Adam resmen hayata kafa tuttu.
Öldüğüne değdi mi demiştin Cemal için Rıza Baba?
Oğluna hayat verecek Cemal. Kalbi Cem'de atacak bundan sonra. Bunun adı ölümsüzlük çocuklar. Ölümsüzlük.
Bambaşka bir şehir var. Arka.